yani. Şimdi, çıkardım. Şimdi ben ne? hiç uçaktan korkmazdım yani. Hatta korkanın üzerine gülerdim. Sen? Tabii. Ne oldu bir gün? İşte Çin Halk Cumhuriyeti'ni yendik. Oradan Japonya'ya gideceğiz. Sabah uyandım. Ergün abi bir gördüm suratı bembeyaz. Ne oldu Ergün abi dedim. Hasan dedi çok kötü rüya gördüm dedi. Ne gördün? Dişlerim elime geliyor. Aman. Bütün dişlerim. Ben de az çok rüyaları takip ederim. Şaka diyorsun. Ergün abi dedim toplu ölüm gittik. <laughs> gittik Tam vallahi dedi ben de sordum dedi. <laughs> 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 toplu ölüm dedim yani. Ergün abi dedim. Hasan dedi hiç sorma çok ama Ergün abi ben Nerede hiç suratını... Rüya tabirleri kitabı falan. Yok internetten bazen bakıyorum ben rüya görünce. Hmm şimdi Ergün abi ben ilk defa suratını böyle gördüm bembeyaz sonra... o sinirsiz adam sakin evet. adam korkmuştu uçağa bindik o meşhur bizim hani düşecektik ya hmm. bir ara uyan bir buçuk saat sonra uçak bayağı bir gidiyor ama ben hala aklımda o şey var bir tribülansa girdik artık o şeyler o Çinli kızlar şeyin altına girmeye başladılar <laughs> koltuğun altına girmeye başladılar ben de bir korku aldı. Uçağın burnu şey yere doğru He. gidiyor, çakılıyor. Ya, yani. hiç şansımız yok. Ya yani hostes ağlar mı uçakta? bunlar ağlıyor. Ben onları görünce zaten bittim, gittim yani. Bayılmışsın. Sonradan bayıldım. Olaylar atayım. Ümit Özel bir dua edişi var. Allah'ım ya beni çocuklarıma bağışla diye. Oo. İşte Fatih oradan, Tayfur abi, işte Bülent, Bülent abi hepsi Spiklan kaptan diyor Arif abi. şey Ne diyor? <gülüyor> <gülüyor> <lang> kaptan. hani <laughs> Adam buna şeye girmiş. Bir açıklama ya, yapsın kaptan. Şimdi bir de şey derler ya. Ay ölücü. Hakan abi de önümde. İyisin değil mi? İyi. Devam edin <laughs> ben de hep kaptanı falan dinlerim de uçakta. Spik lan kaptan diyor ama gitmiş yani Arif abi de. Ama şimdi anlatıyoruz ama. Ha bizdeki korku yok. Hani derler ya yok annemi düşündüm, yok eşimi düşündüm, yok hikaye. Herkes kendi canını düşünüyor. Tabi son anlarım. Allah'ım dedim ben acısız öldür dedim yani. Köpek balıkları aşağıda bekliyor. Okyanus altımız. Yani düşerse gittik yani bitti. oradan parça müzik ederler bizi. Şimdi dua ettim ben. Ediyorum ediyorum başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. Ettim ettim başa dönüyorum. Dört tane dua. Ya bitti. <laughs> Şey Başka bitti. dua kalmadı. Kalmadı. Hakan abi de önümde. O da devamlı ama ağzı durmuyor. Devamlı dua ediyor Hakan abi. En son dedim ki Allah'a merhabet. Dedim Hakan şükür ettiği bütün dualara katılıyorum. <gülüyor> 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 Benden fazla biliyor çünkü. Kabul eder mi? <laughs> bu arada bu korkuyla buna düşebiliyor musun gerçekten? Yani Abi öyle bir korku ki en son benim ettiğim dua şuydu. Allah'ım beni acısız öldür yani. Öyle aşağı çıkılıyor uçak. Yani o kadar kötü şey o gün bugündür benim uçaklara hiç yok. E sonunda bir çok her hafta, iki haftada bir deklasman gidiyordunuz. Aa. Hı -hı. Bir ara yine kokpitte Sivas'a iniyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Şeyler ötmeye başladı cihazlar. Kaptan dedim bu ne? Dağları şey yapıyor. Yani dağlara geldiğini hmm. şey yapıyor. Çünkü sis, kar her şey var. Sağdaki kaptan, soldaki kaptana dedi ki sen pisti gördün mü dedi. O der demez ben düştüm zaten orada. O, o der demez. O pisti gördün mü dedi ben. Bir de şeye bakıyorum, mile bakıyorum. 500-700 metre arası. O pis, ben de ama böyle bir şey önümüz görünmüyor yani. Direkt düştüm ben orada. Hani adamın uçağı mı indirsen seni mi Yok ben so sonra da ayılttılar zaten ben, beni yani. Tabii, ha bayağı baygın kaldın Tabii canım yani. düştüm ben Düştere, o bir kaptan o bir kaptana pis nerede soruyor. Sen diyorsun ki bayılım, mı? <laughs> <laughs> bayılmaz mısın ya gittin ya şansın yok. Bir de onların üzerine bunları yaşıyorsun. Yine bir ara şeye Allah iniyoruz Yunanistan'a. Atina Olimpiyat maçına gittik. Bir rüzgar var böyle bir şey yok. En son kare şuydu. Ben de host yan yana el ele tutuşmuş iki erkek. <laughs> tamam mı? <laughs> o ağlıyor ben ağlıyorum. O da adam. <laughs> o ağlıyor ben ağlıyorum. Yani uçak benim için facia. Ben Bilmem yani. <laughs> sonra maçlar bittikten sonra hiç bilmedin mi şu son zamanlarda? Şu son bir yıldır evet. yani. Hadi ya. Ayıptır şöyle mesela araba aldım. 20 Bilmiyorum bin, kilometre oldu. İnanmıyorum. Hep kara Bütün kara yolları beni tanır. Gök gözler, ağaçlığı. Her yerde durur orada yemek yerim yani. Sonraki peki o hani uçak yol.